Bunun adı kebap abi, kebap. Kebaba bak. Oh mis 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 mis. Böyle karıştırıyoruz abicim. İşte kendi kendine olmuyor Hakan Usta, biliyorsun.
Keşke zırh çekerken de çekseydik.
Biraz kebap böyle okşayacaksın elinle. Böyle iyice karıştıracaksın ki ya her tarafa dağılsın. Ya dağılmadığı zaman ne olur?
Ne olur?
Bu et kurur abi, yenmez.
Evet.
Buyur.
İşin doktoru diyebilir miyiz sana?
Tabii. 20 yılımızı verdik. Doktor var mı artık? Değil mi?
Kaç yıl?
20 yıl.
Yani diyorsun ki ne?
Bu işler adamı şişler abi.
Evet.
Kebap yapmak her baba yiğidin harcı değil bak. Herkes kebap yapar ama ben en iyisini yaparım.
Doğrudur ustam.
Tamam usta, kapatabilirsin. Bu kadar şov yeter.